Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle MUBA Yayınları'nın T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük fasikülünü birlikte inceleyeceğiz. İki kitabı bir arada bulabileceğiniz bu kaynak toplam beş fasikülden oluşmakta. İçerisinde pratik konu anlatımı, can kurtaran bilgiler, etkinlikler, altın test, platin test ve tıpatıp L G S gibi farklı zorluk düzeyinde testler yer almakta. Gelin kitabın içerisine birlikte göz atalım. Gittiğiniz her yere kolaylıkla taşıyabilmeniz için fasiküller çek kopar mantığında hazırlanmıştır. Konu anlatımında görsellerden yararlanıldığını görüyoruz. Can kurtaran bilgiler, yine konunun dikkat edilmesi gereken noktaları bu şekilde sizlere aktarılmıştır. Geçmiş yıllara ait örnek sorular da fasikülün içerisinde yer almakta. Etkinliklere yer verilmiş, yine konular postitlerle özetlenerek sizlere aktarılmış. Evet, farklı zorluk düzeylerinden ilki altın test, daha sonra platin test, sonraki aşamada tıpatıp L G S testi gelmekte. Bu şekilde etkinlikler, can kurtaran bilgiler, örnek sorularla konular sizlere aktarılmıştır arkadaşlar. Her fasikülün arka kısmında ise cevap anahtarı yer almakta. Aynı zamanda fasiküllerimizde mobil video çözüm uygulaması ve akıllı tahta uygulaması da yer almakta. Evet, kitabımızla ilgili daha detaylı bilgi edinmek isteyenler w w w nokta muba yayınları nokta com adresinden gerekli bilgiyi edinebilirler. Herkese sağlıklı günler ve başarılar dileriz.